Dominik'te her şey şimdi belli olacak. İlk turu kimin kazanacağını şimdi öğreneceğiz. dört dört geçti iki takımın ilk turu ve beş olan ilk turu kazanacak. İlhan Mansız Anıl'a karşı. Kazanan ilk turu kazanacak. Çok kritik bir mücadele seyrediyoruz dokunulmazlık oyununda. Hazır. Evet, son oyun artık bu.
Devam.
Son oyun. Adem önde.
Devam.
Adem önde. Ve evet, avantaj elde etti. Avantaj şimdi ünlülerde. İlk turun son oyunu. Serhat önce geldi. Serhat. İlhan Mansız önce başlayacak. İlhan. bir sıfır. Anıl. Dışarı attı. İlhan da kaçırdı.
Garanti, garanti.
bir bir, iki bir. beş olan kazanacak. Anıl.
Çek, çek, çek.
Atamadı, İlhan da atamadı.
Çek, çek, çek.
İkisi de atamadı. Eller tutmuyor adeta. beş olan ilk turu kazanacak. Yine atamadı ikisi de.
Hadi İlhan. Anıl devam, haydi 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 abi.
İlhan yine kaçırdı. Evet, en çok kaçırılan tur oldu. üç bir. üç iki. üç iki. üç üç. üç üç. beş olan kazanacak, üç üç. İlhan Mansız. dört üç. dört üç. İlhan atarsa kazanacak. İlhan atarsa kazanacak. İlhan Mansız. İlk tur ünlülerin. Anıl çok kaçırdı.
Aferin be.